Herkese merhaba arkadaşlar. Parçalı fonksiyonların integrali ile karşınızdayız. Parçalı fonksiyonların integrallerini incelerken kritik noktaya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Limit ve türevden biliyoruz parçalı fonksiyonun kritik noktasını. Kuralının değiştiği noktaydı arkadaşlar. Eğer parçalı fonksiyonun kritik noktası integralin sınırları arasında kalıyorsa arkadaşlar bu integrali kritik noktaya göre parçalamamız gerekecek. Bunun için de bir önceki videomuzda integralin özelliklerinden birini kullanacağız arkadaşlar. O da belli bir sayıya göre integrali parçalamaktı. Neydi kuralımız? İçerideki fonksiyon aynı olacak. Birinin üst sınırı birinin alt sınırı olacak ve parçalamak için seçtiğimiz bu sayı integralin sınırları arasında olacaktı arkadaşlar. Orada da demiştik bunu parçalı ve mutlak değerli fonksiyonların integralinde kullanacağız diye. Peki integralin sınırları arasında değilse kritik nokta ne yapacağız? O zaman da integralin sınırları parçalı fonksiyonun hangi aralığına düşüyorsa arkadaşlar parçalı fonksiyon sadece o parçasını alacağız. İntegrali parçalamamıza gerek kalmayacağız. Hepsinin örneğini şimdi göreceğiz. İlk örneğimizde fx fonksiyonu birden küçük değerler için 2x artı 1 olarak, birden büyük ve eşit değerler için eksi 3x kare olarak tanımlanmış. 0'dan 2'ye fx dx integrali kaçtır diyor bize. Şimdi 0-2 arasında integral alacağım ancak bu aralıkta parçalı fonksiyonun hangi parçasını kullanacağım bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü 0 ile 2 arasındaki bazı değerler birden küçükken bazı değerler birden büyük. O yüzden mecburen bunu parçalamam gerekecek ve şöyle yazacağız. Sıfırdan başlıyoruz. Uç noktalar bakın hiç değişmeyecek arkadaşlar. Ve parçalı fonksiyonun kritik noktasını seçeceğiz. O da nedir? Şuradaki aralıklardaki sayılardır. Yani 1'e göre parçalayacağız. Kritik nokta burası arkadaşlar. Sıfırdan nereye kadar geleceğim? Kritik noktaya kadar, yani 1'e fx dx. Diğer integralimiz nereden başlayacak? 1'den başlayacak arkadaşlar. Birinin üst sınırı diğerinin alt sınırı olacak şekilde. Ve nereye kadar gideceğim? 2'ye kadar. Dx şeklinde yazdık. Bakın şimdi bu integrali birleştirdiğinizde bunu elde edersiniz. Birleri kaldırdınız, 0'dan 2 olacak fx dx. Yani bu integrali bozmayacak şekilde parçalama yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar 0 ile 1 arasındaki sayılar 1'den küçüktür değil mi? Dolayısıyla ben bu integralde hangisini kullanacağım? 1'den küçük değerler için olan şu kuralı kullanacağım. Yani 2x artı 1 dx olacaktır 0 ile 1 arasındaki integralde. Artı, şimdi 1 ile 2 arasındaki değerler 1'den büyük değerlerdir. Dolayısıyla hangisini kullanacağım? Eksi 3x kareyi integral 1'den 2'ye eksi 3x kare dx şeklinde yazdık. Şimdi burada integral alalım. X kare artı x 0'dan 1'e artı, burada integral alırsak eksi x küp olacaktır 1'den 2'ye. Önce şurayı yazalım. Üst sınırdan başlıyoruz. 1 artı 1'den 2 gelecektir. Eksi 0 yazınca 0 oldu. Artı buraya yazıyoruz arkadaşlar. Eksi 8 yapacaktır. Eksi 1 yazınca Eksi 1 olacaktır. Burası 2 yaptı. Eksi 8 artı 1 daha eksi 7 yaptı. Bu da toplam eksi 5 olarak bulunacaktır. Bir diğer sorumuz fx ve gx olmak üzere iki tane parçalı fonksiyon verilmiş arkadaşlar. Fx ve gx fonksiyonları toplamının eksi 2 2 aralığındaki integrali soruluyor. Öncelikle bu ifadeyi ayrı ayrı integrallerin toplamı şeklinde yazalım. Yani eksi 2'den 2'ye fx dx artı eksi 2'den 2'ye gx dx şeklinde yazıyoruz. Bu özelliğimizi hatırlayın. İntegral sınırları aynı olmak şartıyla iki fonksiyonun toplamını ayrı ayrı integrallerin toplamı şeklinde ayırabiliyorduk. Bu özellik çıkarma için de geçerliydi. Şimdi burada fx fonksiyonun eksi 2 2 aralığında direkt integralini alamıyorum. Çünkü eksi 2 2 aralığında bazı değerler eksi 1'den küçükken bazı değerler eksi 1'den büyük arkadaşlar. Dolayısıyla direkt integralini alamıyoruz. O yüzden kritik noktasına göre parçalamamız lazım integral sınırını. Yani eksi 2'den eksi 1'e kadar olan değerleri alıyorum ilk önce. Yine ilk aşamada fx dx şeklinde yazalım. Artı diğer sınırımız ne olacak? Eksi 1'den başlayacağız. Nereye kadar? 2'ye kadar. Fx dx artı. Şimdi gx'e geliyorum. Eksi 2 ile 2 aralığında direkt integralini alabilir miyim? Hemen kritik noktasına bakıyoruz. 1 bu aralıkta mı? Evet. O zaman bu aralığı da parçalamak zorundayız arkadaşlar. Çünkü yine bazı değerler 1'den küçükken bazı değerler 1'den büyük bu aralıkta. O halde diyorum ki eksi 2'den 1'e kadar alıyorum. İlk önce gx dx artı 1'den 2'ye gx dx şeklinde olacaktır. Şimdi hangi aralığa hangi parça gelecek bunu tespit edelim. Eksi 2 ile eksi 1 aralığı eksi 1'den küçük değerlerdir değil mi? Dolayısıyla bunu kullanacağız arkadaşlar. Yani eksi 2'den eksi 1'e 1 dx yani dx gelecek artı eksi 1'den 2'ye. Burada eksi 1'den büyük değerler vardır. Eksi 1'den büyük değerler için de 2'yi kullan diyor bana. 2 dx olacaktır. Artı eksi 2'den 1'e. Şimdi gx fonksiyonuna geldik. Eksi 2 ile 1 arasındaki değerler 1'den küçük değerlerdir arkadaşlar. 1'den küçük değerler için de bana 3'ü kullan diyor. Yani 3dx olacak artı 1'den 2'ye 1 ile 2 arasındaki değerler de 1'den büyüktür. 1'den büyük değerler için 4'ü kullan diyor. Yani 4dx olacaktır. Şimdi şu yukarıdan devam edelim. 1dx'in integrali x'tir. Sınırlarımız eksi 2'den eksi 1'e. 2dx'in integrali 2x'tir. Sınırlarımız eksi 1'den 2'ye. 3dx'in integrali 3x'tir. Eksi 2'den 1'e. 4dx'in integrali 4x'tir. Sınırlarımız 1'den 2'ye olacaktır arkadaşlar. Şimdi sınırları yerine yazalım. Eksi 1 yazıyorum. Eksi 1, eksi, eksi 2 artı 2 çarpı 2 4, eksi 2 çarpı eksi 1 eksi 2'dir. Burası artı 2 olacak dolayısıyla.
Üst sınır yazıyorum. 3 çarpı 1'den 3 eksi 3 çarpı eksi 2'den eksi 6. Burada da eksi var. Artı 6 olacak. 4 çarpı 2'den 8 eksi 4 çarpı 1'den 4 olacaktır. Şurası artı 2 yaptı arkadaşlar. Eksi 1 artı 2 1 yaptı. 6 yaptı. 9 yaptı ve 4 yaptı. Topladığımızda 19, bir daha 20 olarak bu işlemin sonucu bulunacaktır arkadaşlar. 3 parçalı fonksiyon karşımıza çıkarsa ne yapacağız? Yine aynı şeyleri yapacağız arkadaşlar. Kritik noktalarımız nedir? Eksi 1 ve 1'dir. Bakın buradaki aralıkta yazan sayılardır arkadaşlar. Eksi 1 ile 1 integralin sınırları arasında mı? Evet. O zaman kritik noktalara göre parçalamamız gerekecek integrali. Peki nasıl yapacağız? Bir kere alt sınır ve üst sınır hiç değişmeyecek. Başlangıçta alt sınırla başlıyorum. Eksi 2. Nereye kadar geleceğim arkadaşlar? Eksi 1'e kadar geleceğim. Bakın direkt 1'e gelemiyorum. Çünkü eksi 1'den küçükken farklı bir kural var. Eksi 1'den büyükken farklı bir kural var. Dolayısıyla eksi 2'den eksi 1'e geldim. Fx dx diyelim ilk başta. Artı, şimdi eksi 1'den devam ediyorum. Bakın bir önceki integralde kaldığım yerden bir sonrakinde devam etmek zorundayım. Eksi 1'den nereye geleceğim? 1'e geleceğim arkadaşlar. Direkt 2'ye gelemiyorum. Çünkü 1'den küçükken burada farklı bir kural var. 1'den büyükken farklı bir kural var. O zaman burası da fx dx diye yazalım. Artı, bir öncekinde 1'de kalmıştık. 1'den devam ediyorum. Artık son sınıra geldim. 2'ye arkadaşlar. Burası da fx dx şeklinde olacaktır. Eşittir. Şimdi burada fonksiyonun hangi parçasını kullanacağım? Eksi 2, eksi 1 arasında eksi 1'den küçük değerler var. Dolayısıyla 1'i kullanacağım arkadaşlar. Eksi 2'den eksi 1'e 1 dx yani dx olacaktır. Artı eksi 1'den 1'e hangi sayılar var arkadaşlar? Eksi 1 ile 1 arasındaki sayılar var. Yani şurası. Dolayısıyla 2x'i kullanacağım. 2x dx oldu. Artı 1'den 2'ye 1'den büyük sayılar vardır değil mi? Yani şurası arkadaşlar. O zaman 3x kareyi kullanacağım. Şimdi integral alalım. Buranın integrali x'tir. Eksi 2'den eksi 1'e artı buranın integrali x karedir. Eksi 1'den 1'e artı buranın integrali x küptür. 1'den 2'ye olacaktır. Eksi 1 yazıyorum. Eksi 1. Eksi eksi 2 oldu. Sınırları yerine yazdık. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. 1 yazıyorum. 1'in karesinden 1. Eksi eksi 1'in karesi yine artı 1 olacaktır. Bir sonraki adımda toplamasını yaparız. Artı 2'nin küpü 8, eksi 1'in küpü 1 şeklinde oldu. Eşittir. Burası artı 2 yaptı. Eksi 1 artı 2 1 yaptı. Burası artı 1'dir. 1 eksi 1 0 yaptı. 8 eksi 1 7 yaptı arkadaşlar. 1 artı 7 8 olarak bu işlemin sonucu bulunacaktır. Bir diğer sorumuzda düzenli bir fonksiyon verilmiş arkadaşlar. Yani fx şeklinde ve bize düzensiz bir halinin integralini soruyor. 1 ile 3 arasında, yani fx eksi 2 şeklinde. Şimdi bu tarz sorularda amacımız şu olacak arkadaşlar. Burada ben bir değişken değiştirme yapayım ve bunu fx şekline benzeteyim ama ismi farklı olsun.
Yani ben bunu fu yapsam fx'de aynı şey olur mu? Olur. X yerine u yazmışım. Bir şey değişmez ki. Burada x yerine u yazınca her şey u olacak. Ama hiçbir kural değişmeyecek. Yine aynısı olacaktır. O zaman diyorum ki x eksi 2'ye u diyelim ve dx eşittir du olacaktır. Şimdi integral f u oldu içerisi. Dx yerine de du yazdık. Bunları yerine yerleştirdik. Fakat bir sıkıntımız var. Sınırlarımız burada fx'e göre. Burada biz u'ya çevirdikten sonra sınırları da değiştirmemiz gerek. Peki neyi kullanacağım? Burayı kullanacağım. X eşittir 1 için 1 eksi 2'den eksi 1 olacaktır u. Buraya eksi 1 yazıyoruz. X eşittir 3 için 3 eksi 2'den u 1 olacaktır. Sınırlarımız eksi 1'den 1'e. Şimdi bakın fu fonksiyonuyla fx fonksiyonu birbirinin eşidir arkadaşlar. Aynısıdır. Yani x yerine u gelmiş. O zaman ben burayı kullanabilirim. Ama u cinsinden yazacağım. Yani burada fx'i aslında tekrar yazmamız gerek. Fu eşittir 2u artı 1, 1 eksi 4u ve u küçük 0, u büyük 0 diye. Ama siz gözünüzde öyle canlandırın arkadaşlar. Buradaki x'ler u artık. Sınırlara bakıyoruz. Eksi 1 ile 1 kritik noktamız ne? 0 arkadaşlar ve 0 bu aralığın içerisinde. Dolayısıyla parçalama yapmam lazım. Yani eksi 1'den 0'a fu du artı 0'dan 1'e fu du şeklinde parçaladık. Şöyle biraz yukarıdan gidelim. Eksi 1 ile 0 arasında 0'dan küçük sayılar vardır. O zaman bunu kullanacağım. İntegral eksi 1'den 0'a artık fu arkadaşlar. X yerine u yazıyorum. 2u artı 1 du olacaktır. Bakın kesinlikle x yazmıyorsunuz buraya. Değişken değiştirdikten sonra. 0'dan 1'e yani 0'dan büyük sayılar var değil mi? O zaman bunu kullanacağım. 1 eksi 4u du şeklinde oldu. Şimdi integral alıyorum. U kare artı u. Neye göre? U'ya göre integral alıyorum. Sınırlarımız eksi 1'den 0'a artı integral alıyoruz. U eksi 2u kare 0'dan 1'e oldu. Şimdi 0 yazınca burası komple gitti arkadaşlar. 0 eksi eksi 1 yazınca eksi 1'in karesi 1. 1 eksi 1 0 yaptı. Yine 0 geldi. Artı u yerine 1 yazıyorum. 1 eksi 2 eksi diyorum. Bu üst sınırı yazınca gelen değerler. Eksi alt sınırı yazıyorum. 0 oldu komple arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız eksi 1 olarak bulunacaktır. Bir diğer sorumuz yine benzer şekilde fx verilmiş, fx artı 3'ün integrali soruluyor. Yine bunu da fx formatına dönüştürelim. Yani fu olsun, fa olsun, fy olsun fark etmez arkadaşlar. X artı 3'e u diyorum. Dx eşittir du oluyor ve integralimiz fu du şeklinde olacaktır. Peki sınırlar ne olacak? X yerine 0 yazıyorum.
3 oldu. Burası 3. X yerine 2 yazıyorum. 5 oldu arkadaşlar. Sınırlarımız bu şekilde. Şimdi fonksiyonun kritik noktasına dikkat edin. Ne var? 1 var. 1 bu aralıkta mı? Hayır. Peki bu aralıktaki sayılar 1'e göre nerede duruyor? Büyük tarafta duruyor değil mi? Yani 1'den büyük sayılar var. O zaman parçalamama gerek yok arkadaşlar. Bu aralıktaki bütün değerler 1'den büyük olduğu için ben sadece şu parçayı kullanacağım. O halde 3'ten 5'e 3 u kare eksi 1 du şeklinde olacaktır. İntegral alalım. U küp eksi u 3'ten 5'e eşittir. 5 yazıyorum. 125 eksi 5 eksi 3 yazıyorum. 27 eksi 3 oldu arkadaşlar. Burası 120 eksi burası 24 yaptı. Eşittir 96 olarak bu integralin sonucu bulunacaktır. Tekrar söylüyorum, değişken değiştirdikten sonra şurada oluşan fonksiyon, yani fu olur, fy olur, fz olur, artık sen ne isim verirsen bu fonksiyon oluştuktan sonra arkadaşlar sana verilen fonksiyonu buradaki değişkene göre düşüneceksin. Yani artık bunlar x değil u olacaktır. Çünkü fu ile fx arasında hiçbir fark yok. Sadece isim farklılığı var. Burada şu kafanızı karıştırmasın. X eksi 2'ye u dedik. O zaman x'i yalnız bırakalım. X u artı 2 olacak. Neden buraya u artı 2 yazmıyoruz diye düşünmeyin arkadaşlar. Biz bu değişken değiştirmeyi şuradaki fonksiyonda yaptık. Yani bu integrali düzenlemek adına yaptık. Sınırları da buna göre belirledikten sonra şurada oluşan fonksiyon artık senin fonksiyonuna eş oluyor. Yani buna göre hareket edeceksin. Bu seferki sorumuz tam tersi arkadaşlar. Yani düzensiz bir fonksiyon verilmiş parçalı olarak bize düzenli halinin integrali soruluyor. Bakın benim amacım farklı bir isimde de olsa şu formatta bir fonksiyon elde etmek. Ben f2u veya f2y, f2z gibi bir fonksiyon elde edeyim. Sadece isimleri farklı olsun, formatı aynı olsun. Fx'i f2x gibi nasıl yapabilirim? X yerine bir isim koyalım. U diyelim yine. 2u yazayım ben. F2u olacaktır. Yani buna benzeyecektir değil mi? Peki her tarafta diferansiyel alırsak dx eşittir 2 du mu oldu? Şimdi bunları yerine yazıyorum arkadaşlar. İntegral f2u çarpı dx yerine ne yazıyorum? 2 du yazıyorum. Peki sınırlarım ne olacak? X yerine 0 yazınca u da 0 geldi. X yerine 4 yazınca u 2 geldi. Sınırlarımızı da u'ya göre belirledik. Şimdi şu 2'yi dışarı alalım. 2 integral 0'dan 2'ye f 2u du oldu. Şimdi bu f2u, bu f2x arkadaşlar. Kaldır x'i yerine u yaz. Her şey u'ya dönüşecek ve buna göre yazacağız integralimizi. Tabii fonksiyonumuz parçalı olduğu için kritik noktaya dikkat etmemiz gerek. Bu aralıkta mı? Evet. O zaman integrali kritik noktaya göre parçalamalıyız arkadaşlar. 2 yazıyorum ve büyük bir parantez açıyorum. Sıfırdan nereye kadar gideceğim? 1'e f 2u Du artı 1'den 2'ye gidiyorum şimdi de f2u du parantezi kapattık, eşittir. 2 çarpı, şimdi burada hangi parçayı kullanacağım? 0 ile 1 arasında birden küçük değerler var. Yani 4x küpü. Ama bizim fonksiyonumuz artık ne? U arkadaşlar. Buraya u yazıyoruz. 0'dan 1'e 4 u küp du oldu. Artı 1'den 2'ye 1'den büyük değerler olduğu için 5'i kullanacağız. Yani 5 du oldu. Şimdi u'ya göre integral alıyorum. 2 çarpı u üzeri 4 olacaktır. 0'dan 1'e artı burası da 5u olacaktır. 1'den 2'ye parantezi kapattık. 2 çarpı u yerine 1 yazıyorum. 1'in 4. kuvveti 1'dir. 0 yazınca 0 oldu. Artı 5 çarpı 2 eksi 5 çarpı 1 eşittir. 2 çarpı burası 10 yaptı. 10 eksi 5 5. 1 daha 6. 2 çarpı 6 oldu. Bu da 12 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Bu seferki sorumuzda düzensiz bir fonksiyonu vermiş arkadaşlar. Başka bir düzensiz fonksiyon integralini kullanıyor. Amacımız yine aynı. İntegralin içerisindeki fonksiyonun içindeki ifadeyi bize verilen fonksiyona benzetmek. Ama farklı bir isimde olacak bu. X eksi 2 yerine mesela atıyorum u artı 3 olsa fu artı 3 fx artı 3 aynı şeydir arkadaşlar. Dolayısıyla diyorum ki x eksi 2 eşittir u artı 3 olsun. Her iki tarafta diferansiyel alınca dx eşittir du olacaktır. Ve yerine yazıyorum integralde. Burası f u artı 3 oldu. Dx yerine de du yazıyorum. Bakın f u artı 3 fx artı 3. Kaldır x'i yerine u yaz. Hepsi u cinsine dönüşecek ama hiçbir şey değişmeyecek. Aynı fonksiyon arkadaşlar. Peki sınırlarımız ne olacak? Sınırlar değişecek. X eşittir 4 için alt sınırı buluyorum şimdi u'ya göre. 4 yazınca 4 eksi 2 eşittir u artı 3'ten u eşittir eksi 1 gelecek. Demek ki alt sınırımız eksi 1 oldu. X eşittir 7 için x yerine 7 yazıyorum. 7 eksi 2 eşittir u artı 3'ten u eşittir 5 yaptı. 3'ü karşıya attık. 2 yaptı arkadaşlar. Demek ki üst sınırda 2 olacaktır. Şurada bir eşitlik olacak arkadaşlar. Onu koymayı unutmuşuz. Şimdi kritik noktamız acaba integral sınırı arasında mı arkadaşlar? Bakıyoruz eksi 1 ile 2 arasında 2 yok. Eksi 1 ile 2 arasındaki bütün değerler 2'den küçük ve 2'ye eşittir. Üst sınır 2'ye eşit olduğu için arkadaşlar. Dolayısıyla bu integrali parçalamamıza gerek yok. Hepsi 2'den küçük olduğu için direkt bu integralde şu parçayı kullanacağız. Eşittir. Eksi 1'den 2'ye eksi 1 bölü x yerine artık ne yazıyoruz? U kare du şeklinde olacaktır. Peki bunu düzenleyelim. Eksiyi dışarı alıyorum. Eksi eksi 1'den 2'ye u üzeri eksi 2 du oldu. İntegral alırsak eksi u üzeri eksi 1 bölü eksi 1 oldu. Kuvveti 1 artırıp kendisine böldük. Sınırlarımız eksi 1'den 2'ye. Bu 2 eksi birbirine artı yapacak. Bu da 1 bölü u olacaktır. Eksi 1'den 2'ye. Üst sınırı yerine yazıyorum. 1 bölü 2 eksi alt sınırı yerine yazıyorum. Eksi 1 oldu. Yani 1 bölü 2 artı 1 eşittir 3 bölü 2 olarak bu integralin sonucu bulunacaktır. Bir sonraki videomuzda mutlak değerli fonksiyonların integralini göreceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.